Bismil'de bahçesinde uyuşturucu eken şüpheli tutuklandı. Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekiplerinin çalışması sonucu uyuşturucu madde ele geçirilirken bir kişi tutuklandı. Uyuşturucu madde imal ve ticareti yapan kişilere yönelik yapılan çalışmalar neticesinde H Y otuz üç isimli şüphelinin ikametinin bahçesinde yasadışı Hint keneviri bitkisi yetiştirdiğini tespit eden Bismil Narkotik Suçlarla Mücadele Büro Amirliği ekipleri, şüpheliyi yakalamak için operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyonda iki yüz beş gram kubar esrar maddesi ve yirmi beş kök Hint keneviri bitkisi ele geçirildi. Bismil Cumhuriyet Başsavcılığı ile koordineli olarak gerçekleştirilen operasyonda gözaltına alınan şüpheli H Y otuz üç, Bismil İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin ardından Bismil Adalet Sarayı'na sevk edildi. Çıkarıldığı mahkemece tutuklanan H Y otuz üç cezaevine gönderildi.